Ulan bu saatte pizzayı kim söyledi ya? Bıktım pizza götürmekten. Neyse bu son pizza. Bundan sonra eve gidiyorum. Allah çok mutluyum, çok mutluyum. O arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler güvenme ve kan durmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Neyse şu pizzayı şöyle arkadaşlar en iyisi ben şöyle koyayım. Tamamdır arkadaşlar, koyduğumuza göre o zaman pizzayı götürebiliriz. Yani şurada arkada bir ev olması lazım ama hiç hayatımda öyle bir ev görmedim. Neyse en iyisi gidelim arkadaşlar. Sizler de hızlı bir şekilde bir videoyu beğenin. Hızlı olun arkadaşlar. Bakın ayıp ediyorsunuz ya. Arkadaşlar bir de şu arkadaşlarınızla bir videoyu paylaşın bakayım. Paylaşanlara kalp atacağım. Herkes arkadaşıyla paylaşsın. Aa burası olması lazım ya. Pek de uzak değilmiş arkadaşlar. Motora gerek yokmuş da bu ne böyle arkadaş ya? Bu nasıl yol böyle? Ulan korktum he. Vallahi bu yoldan gitmemi istiyorsanız da bir videoyu beğenin bence. Neyse arkadaşlar gideceğim bu yoldan da en iyisi ben şuradan hemen bir pizzamı alayım arkadaşlar. Şöyle. Heh, tamamdır, pizzamızı aldık arkadaşlar. En iyisi şu yoldan şöyle gidelim. Ulan ne kadar karanlık ya. Ne kadar karanlık. Bu saatte çalışılır mı be arkadaş? Neyse bakayım. Ulan bu ev ne böyle arkadaşım? Bu ne böyle be? Harbi korkutucu arkadaşlar ya. Korktum valla. Kim yaşıyormuş bu evde anlamadım ki ya. Allah Allah. Hii, o ne lan? Tövbe bismillah. O ne lan? Neyse müşteri her zaman haklıdır. En iyisi ben götüreyim ama kardeşim bu nedir? Bu nedir oğlum? Neyse arkadaşlar korkmaya gerek yok. Korkmaya gerek yok. Kıvırtmaya devam. Hadi bakalım kıvırtıyoruz. Korkmayacağız. Pizzayı hemen bırakıp evimize gideceğiz. Tövbe tövbe. Mezarlar mı dersin? Ölüler mi? Baltalar mı? Bu ne oğlum? Nereye geldim ben ya? Allah Allah. Kapıya şöyle tıklayayım. Pardon, kimse var mı? Hey size diyorum. Allah Allah, galiba kimse yok. Ha geldi birisi. Tövbe estağfurullah.
Benim pizzam nerede kaldı acaba? Neden bu kadar geç geldi?
Efendim şeyden dolayı, neyden dolayı? Vallahi geç gelmedi aslında, erken geldi.
Tam tamına 12 dakika oldu, ben beklemek zorunda değilim.
Doğru, haklısınız hanımefendi. Çok özür diliyorum. Yani bu pizza tam sizlik. Yani çok seveceksiniz pizzayı. Hiç merak etmeyin.
Ay beyefendi, kusura bakmayın, size daha yeni bağırdığım için çok özür diliyorum. Dilerseniz içeri geçmek ister misiniz?
Nasıl yani? Niye böyle bir şey dediniz? Anlamadım. Bir dakika arkadaşlar ben ne yapayım bilemedim ki ya. Neyse arkadaşlar korkmaya gerek yok. Hadi gidelim, ne yapalım?
Buyurun beyefendi, içeri geçin, size yemek ikram edeyim ya. Gerçekten çok özür dilerim, bilerek yapmak istemedim.
Hanımefendi siz beni korkutuyorsunuz ama yani.
Korkmayın, size bir şey yapmam ben, çok tatlısınız.
Ha? Nasıl çok tatlıyım ya? Ben anlamadım arkadaşlar. Bu kızda bir değişiklik var. Wednesday'in evine gelmişiz, benim haberim yok.
Hadi buyurun beyefendi, içeri geçin, bir kahve yapayım size.
Pekala geçeyim efendim. Allah geçtik vallahi. Hanımefendi pizzanız burada da. İsterseniz buyurun yiyin.
Ay hayır, şu anda pizza istemiyorum. Size böyle bir şey yaptığım için çok hayal kırıklığına uğradım. Gerçekten çok özür dilerim. Kusura bakmayın.
Yok yani niye kusura bakayım ya.
Tamam o zaman siz kahve getirin.
Tamam, getiriyorum hemen, çok özür dilerim. Ay ne kadar tatlı bir çocuk. Ay bilemedim ya. Ben galiba aşık oldum. Gerçekten çok tatlı bir çocuk, ona kahve götürmek istiyorum.
Şu pizzayı da ben en iyisi şöyle bir yere koyayım ya. Elimde kaldı arkadaş bu pizzada. Nereye koysam bilemedim ki. Neyse koymayayım, en iyisi envanterimde dursun. Ulan ne garipti ya. Korkuttu beni kadın. Ama arkadaşlar yani Wednesday'in evine gelmişiz, benim haberim yok. Benim eve gitmem lazım. Beni korkutuyor. Şuna bak, burada da domuz var. Ama arkadaşlar bana galiba tutuldu valla. Anlayamadım yani. Neyse bakalım kahve getirecek. Kahve içelim arkadaşlar. Yani kendisi de tatlı bir bayan. Allah Allah, bir gelemedi kendisi de ya. Aha geldi. Vallahi geldi. Ay teşekkür ederim gerçekten kahve için.
Ay hiç önemli değil, kusura bakmayın tekrardan sizi çıkıştığım için özür dilerim.
Yok canım estağfurullah, alayım kahveyi. Oh kahve de amma güzel duruyor. Elinize sağlık yani. <laughs> Yapan elleriniz dert görmesin.
Ay teşekkür ederim, size bir şey açıklamak istiyorum ben.
Evet buyurun.
Acaba benimle sevgili olur musunuz? Ben sizden hoşlanıyorum.
Ne münasebet yani, ne münasebet derken ne tesadüf. Ben de vallahi. Arkadaşlar galiba ben gerçek aşkı buldum. Aşık oldum.
O zaman yarın birlikte McDonald's yemeye gidebilir miyiz?
Tamam o zaman ben şimdi eve gideyim, dinleneyim, yarın görüşürüz, tamam mı? Hoşça kal.
Ay çok teşekkür ederim. Tamamdır, hoşçakalın.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar vallahi bilemedim yani. Ben de aşık oldum sanki. Ne bileyim çok tatlı geldi yani suratıma. Biraz korkunç yönen ama ne bileyim bilemedim. Ulan evdekilere ne diyeceğim ya? Çok geç kaldım, evdekilere ne diyeceğim şimdi ben? Neyse hızlıca gideyim. Vallahi hızlıca gidelim arkadaşlar. Evdekiler sıkıntı yapacak. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Şuraya koyalım motosikletimizi. Tamamdır, eve gidelim hemen. Şöyle arkadaşlar. Ailem merhaba.
Aşkım neredesin sen? Sabahtan beri seni bekliyoruz ya. Uyuyacağız, bekle bekle aç olduk. Neden bu kadar geç kaldın?
Hayatım sipariş yoğunluğundan dolayı geç kaldım.
Birader bu sipariş yoğunluğu olmaz olmaz şimdi mi olur?
Aynen öyle, bu zamana niye kadar hiç olmadı?
Lan oğlum işte sipariş yoğunluğu vardı, Allah Allah, yorma bizi ya. Allah'ım yarabbim.
Babacım sende bir değişik bir şeyler var.
Yok be oğlum, manyak mısınız? Hadi iyi geceler, ben uyuyorum. Allah üstüme çok geldiler. Şuradan da kıyafetlerimi değiştireyim. Hop tamamdır arkadaşlar, artık uyuyabiliriz. O zaman arkadaşlar yarın görüşürüz. Hepinize iyi geceler. Allah sabah olmuş ya arkadaşlar, bugün benim randevum var. Vallahi arkadaşlar Wednesday ile birlikte yemeğe gideceğiz ama aşağıdakileri çaktırmamam lazım. Nasıl bir işim olabilir vallahi bilemedim. Neyse ben gideyim arkadaşlar, zaten geç kalacağım. Allah ben gidiyorum ailem.
Aşkım bir sakin ol, bir yemek falan yeseydin ya.
Hayır hayır gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun aşkım? Yani sen Bu aralar bir gariplik var. Normalde kahvaltı yapmadan evden çıkmazsın sen.
Canım vallahi mühim işlerim var yani. Yeni bir iş başlatmayı düşünüyorum da onun hakkında, hadi görüşürüz. Allah, şüphelendiler şüphelendiler arkadaşlar. Naneyi yedik. Neyse ben motoru şuraya koyayım. Arabaya atlayayım arkadaşlar ve bir an önce gideyim. Hadi bakalım hemen gidelim arkadaşlar. Randevumuz var vallahi. Şöyle hemen şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Tamamdır, şuradan da şöyle geçelim arkadaşlar. Güzel. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi burada onu bekleyeceğim ben. Onun da birazdan gelmesi lazım arkadaşlar. Umarım hızlıca gelir vallahi ya. Of ya of. Yani beklemek istemiyorum fazla arkadaşlar. Çünkü zaten geç kaldım, bana kızabilir. Nerede kaldı bu kız? Nerede kaldı ya? Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Aha geliyor. Vallahi geliyor.
Ay hayatım merhaba, nasılsın?
Vallahi nasıl olayım? İyiyim canım yani. Hadi gidelim o zaman yemek yemeye.
Tamam gidelim. Neyse hadi bakalım.
Hadi hadi buyurun arabaya geçin. Şöyle ben size kapıyı açayım buyurun. Arkadaşlar yemeğe gidiyoruz.
Ay çok teşekkür ederim gerçekten ya. Çok centilmensin.
Önemli değil, önemli değil. Hadi bakalım gidebiliriz o zaman. Şöyle arabaya binelim arkadaşlar. Güzel.
Ay Alper fakir size bir şey diyeceğim. Benim içimde kaldı ya.
Ne oldu, hayırdır Yağmur?
Ne oldu ya? Yine ne geldi aklına? Ne oldu? Söyle bakayım. Ay Metin beni acaba aldatıyor mu ya? Yani ne bileyim, çok merak ediyorum. Kendisi bu sıralar bir garip davranıyor. Eve geç geliyor, erken gidiyor.
Vallahi orasını biz bilemeyiz Yağmur, biz karışmayız.
Aynen öyle, kusura bakma yenge, vallahi ben de karışamam. Ay tamam o zaman ben kendim kendim işimi hallederim. Bir kamera alacağım, onu gözetleyeceğim. Her dakika fotoğraflarını çekeceğim. İnşallah beni aldatmıyordur. Tamam şuradan kamerayı alayım. Bir de motosikletin anahtarını da alayım. Bakalım kamera çalışıyor mu? Şöyle bir çekelim. Evet kameramız çalışıyor. Tamam bunu at şuraya, gidelim şimdi. Acaba nereye gitti? Arabasını da almış. Şuna bak hele şuna. En iyisi ben de motora bineyim ve onun birazcık peşine düşeyim.
Evet arkadaşlar yemeğe geldik. Buyurun bakalım hanımefendi. Wednesday Hanım. Wednesday Hanım buyurun yani. Konuşamadım, kusura bakmayın.
Ay önemli değil. Çok teşekkür ederim bana bu kapıyı açtığın için. Hadi gidelim.
Hadi bakalım gidelim hanımefendi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz. Buyurun şöyle geçin siz, köşeye oturun.
Ay beni bu yemeğe getirdiğin için sana minnettarım. Çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil, benim için bir zevkti ya. Beyefendi bize 2 tane hamburger, 2 tane de kola.
Tamamdır Metin abi, ne oldu, yengeden mi ayrıldın? Hayırdır, yeni manita yapmışsın şekin.
Oğlum ne diyorsun lan sen manyak, düzgün konuş lan, düzgün konuş kızın yanında. Bak bu kız çok tehlikeli bir kız, ben sana söyleyeyim.
Tamam be Metin abi, <laughs> aman sen de yani amma takıldın be abiciğim.
Tövbe estağfurullah. Neyse hadi hamburgeri yap sen ya. Allah Allah, değişik değişik konuşup benim sinirimi bozuyor arkadaşlar. Delirtecek beni ya.
Of ya, Metin'i bir türlü bulamadım. Nerede bu Metin acaba? Allah'ım yarabbim, buralarda da yok. Acaba nerede ya? Aha arabasını buldum. Olamaz olamaz olamaz. Bir dakika. Arabasının şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Tamamdır, bu fotoğraf bende kalsın. Kanıtlamış oluyorum. İçeride mi ya Metin? Ay bir dakika, galiba Metin içeride. Ay vallahi içeride. Bu kimle birlikte ya? Olamaz, şimdi kimle birlikte olduğunu da göreceğim.
Tamam, bir dakika. Aha, aha, olamaz. Bu Wednesday. Olamaz, beni demek Wednesday ile aldatıyorsun. Olamaz. Olamaz ya. <laughs> Beni demek ki aldatıyorsun. Demek beni aldatıyorsun. <laughs> Senden ayrılıyorum. Seninle barışmayacağım bundan sonra.
Ben arabadan sana aldığım bir hediye vardı. Ben onu alıp geliyorum. Bekle Wednesday. Arkadaşlar arabada bir tane yüzük var. Onu Wednesday'e hediye edeceğim. Bu ne be? Bu fotoğraflar ne böyle? Bakayım. Olamaz arkadaşlar, bu fotoğraflar ne? Olamaz. Birisi bizim fotoğraflarımızı çekmiş. Hii, benim motorum. Arkadaşlar galiba Yağmur beni yakaladı. Olamaz. Ulan arkadaşlar ne yapacağım ben? Bana yorumlarda akıl fikir verin arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Şu anda sağ solda çıkan süper video var. Hadi bakalım arkadaşlar. İki tane çıkan sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın ve diğer de videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinize seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda solda iki tane süper video var. Hoşçakalın. Görüşürüz deadpies ailesi. Bay bay, sağlıcakla kalın. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum.